Saraçlı Mahallesi'ne otuz iki derslikli e, bir okul inşaatı geçtiğimiz pazar günü e, temeli kazmaya e, başladı yüklenici firma. E, otuz iki derslikli olarak planlanıyor e, okul. E, muhtemelen ortaokul olarak e, açılacak. E, maliyeti e, K D V dahil e, dört dört buçuk e, eski parayla trilyon, e, yeni parayla milyon lira tutuyor. E, tabii şu anda artık mevsim iyileşti ve e, inşaatın yüklenici e, firma aracılığıyla inşallah hiç durmaksızın sağlıklı bir şekilde tamamlanacağını en kısa sürede umut ediyoruz. E, bitiş tarihi e, dört yüz elli gün e, ama tabii üç dört ay önce yer teslimi yapıldı.
Bitiş tarihi var mıdır?
Süre işliyor bir taraftan. Ama e, dediğim gibi inşaat mevsimi şu anda gayet uygun, böyle devam ederse e, belki e, birinci, önümüzdeki eğitim öğretim yılının birinci dönemi zor olabilir ama ikinci dönemine e, yetişebileceğini umut ediyorum ben. Yok, okul daha sonra isim e, o bizim teklifimizle e, il e, Milli Eğitim'e ve Valiliğe teklif edilir e, ve ismi öyle çıkar. Şu aşamada Saraçlı diye adlandırıyoruz onu. Mahalle ve mevkinin adı Saraçlı Mahallesi olduğu için e, Saraçlı Ortaokulu diye şu anda kayıtlarda öyle geçiyor orası.